Merhabalar, bugün de sizlerle e, ayva, zeytinyağlı ayva yemeği yapacağız. Bunun için ben üç dört yemek kaşığı zeytinyağı koydum tencereme. iki diş sarımsağımız var burada. Alıyoruz içine. Şöyle bir karıştırıyoruz. Bir orta boy kuru soğanımız var. Onu da doğradım iri iri. Bunu da koyuyoruz tenceremize. Biraz da soğanları şöyle bir kavuruyoruz. Bir tane de orta boy havucumuz var. Bunu da soğanlarla birlikte kavuralım biraz. Bir de küçük boy patatesim var. Onu da doğradım, küp küp koyuyorum. Bir de büyük boy ayvam var. Ayvayı da ekliyoruz. Bunları da biraz kavuralım. Bir tane de sıkmalık portakalım var. Orta boy. Onun da suyunu sıkıp hazırlıyoruz diğerleri kavruluncaya kadar. üç dört dakika kavurduk malzemeleri. Şimdi bir çay kaşığı toz şekerimiz var. Onu atalım. Bir çay kaşığı tuz. Bir çay kaşığı karabiber. Yarım çay kaşığı zencefil. Bunlarla da karıştırıyoruz şöyle bir. Ondan sonra limonumuzu ekleyeceğiz. Şöyle yarım limon suyu var. Bir tane de portakal suyumuz var. Bunlarla kısık ateşte güzelce sebzelerimiz, havuçlarımız yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. Zeytinyağlı ayvamız pişti. on on beş dakikada yumuşadı sebzelerimiz iyice. Şimdi bunu servis tabağımıza alıyoruz. Üzerine taze dereotumuzu serpelim. Sonra da afiyetle yiyelim. Deneyeceklere kolay gelsin. Şahane aromalar var. Çok güzel bir lezzet var burada. Zeytinyağlı yemeklerinizi bunu da eklemeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.